Varis tedavi edilmezse ne olur? Yıllardır varisim var. İdare edip geçinip gidiyorum bu varisimle. Besleyip büyütüyorum demeyin. Varis dünya gezegeninde en sık akciğere pıhtı atmasına sebep olan, zemin yaratan hastalıktır. Yani bataklıkta sivrisinek oluşmasına sebep olması gibi varis de pıhtı atmasına sebep olur. O yüzden en korktuğumuz şey akciğere pıhtı atması ki dünya gezegeninde en sık ikinci ölüm sebebidir. O nedenle varislerinizin tedavi edilmesi e, tıbben şarttır. Onun dışında giderek artan bacaklarda şişme, ağrı, kramp, kaşıntı, renk değişimi ve yaralara dönüşme gibi durumlar oluyor. Ayak bileğinin iç yüzünde, ayak bileğinin dış yüzünde çok sık yaralara ilerlemiş, çok geç kalınmış tedavisinde hastalarımız maalesef bize başvuruyor. Bununla birlikte bacaktaki e, sinirleri sıkıştırması sebebiyle de ödemden mütevellit kuyuşma, karıncalaşma, keçeleşme, ayak tabanında dolgunluk, ayağa kalkınca üzerinde ayaklarda bir ağırlık hissi, erken yorulma hissi gibi durumlar olur. Biz bunlarda mutlaka e, hastalık daha fazla ilerlemeden tedavi edilmesini bu sebeplerden dolayı şiddetle öneriyoruz.